Ağaçları kesmeyelim. Doğayı koruyalım. Çöpleri ayrıştırıp geri kazanalım. Herkesin düşeni yapsın. Daha da rahat bir nefes alsın. Haydi birlik olalım. Doğayı koruyalım. Sürdürülebilir bir dünya için kaynakları dikkatli tüketin. Başka bir dünya daha yok. Geri dönüşüme kulak verin. Başka bir dünya daha yok. Geri dönüşüme kulak verin. Başka bir dünya daha yok. Geri dönüşüme kulak verin.